Şimdi gelir yemeğini yer yani inşallah.
Şimdi efendim sevgili izleyenlerimiz diyecekler ki bu nasıl bir iştir böyle ama hani beylerimiz de yapıyorlar ve mutfaklarımızda görüldüğü gibi en güzel lezzetli yemekleri de beylerimiz, aşçılarımız yapıyor çoğunlukla. Ama bu nasıl bir muhabbettir? Şimdi eşiniz diyordur ki ne kadar şanslı. İzleyenlerimiz de diyordur ki Mustafa Caymaz Bey maşallahınız var.
Şimdi en güzel örnek Peygamber aleyhissalatü vesselam. Kendi söküğünü kendi dikermiş. Evi süpürdüğü rivayet edilir. Yani devlet reisi, sen olmasaydın alemleri yaratmazdım sözüne mazhar olan. Yani bugün biz buradaysak, bugün seyircilerimiz orada bizi izliyorlarsa Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hissesi var. Allah her şeyi onun için yaratmış. O bile evi süpürebiliyor, yemek yapabiliyor ve eşine yardım edebiliyor. Bence en iyi aile düzeninde kadın erkek birbirine hizmet etmeli ya. Yani birbirini sevmeli.
Yani bunun için o olan olumsuzlukları da bir kenara bırakmalı değil mi Mustafa Ustam?
Yani
Neler duyuyoruz belki de. Sevgili izleyenlerimiz diyecek ki ah empati yapıp koyuyorlar. İşte sen yapmadın, ben yapmadım. Küçücük şeylerden büyük büyük tartışmalar doğuruyorlar.
fındık kabuğunu doldurmuyor diyelim, değil mi?
Değil mi? Fındık kabuğunda.
Yani fındık kabuğunu doldurmayan bir tartışmalarda.
Oysa ki bir tabak taşınsa, bir bardak kaldırılsa değil mi?
Ya şimdi yine bir örnek vereceğim.
Lütfen.
Mesela yurt dışından gelen insanlar diyor ki sizin devlet reisiniz kim? Şu diyorlar, gösteriyorlar peygamberimize. Elinde bir su şişesi, su silahıyla insanlara su ikram ediyor. Diyor ki koskoca devlet reisiniz, dini lideriniz insanlara hizmet ediyor. Diyor insanların en iyisi insanlara hizmet edendir.
Bu çok önemli.
Evet.
Tırnak içerisinde bir kez daha hatırlatalım. İnsanlara hizmet edin.
Evet.
En hayırlısı insanların, insanlara hizmet edendir.
İnsanlara hizmet edendir.
Doğru.
Şimdi Hazreti Musa aleyhisselam Tur Dağı'na çıktığında diyor ki Allah Celle Celaluhu soruyor. Diyor ki benim için ne yaptın? Hazreti Musa diyor ki ibadet ettim, namaz kıldım, şunu yaptım. Ya Musa diyor onu kendin için yaptın. Benim için ne yaptın? Tabii ki Hazreti Musa şaşırıyor. Diyor ki ya Rabbi senin için ne demek? Diyor hangi kulumu sevindirdin? Hocam önemli olan insanları mutlu edebilmek. Bakın programınız o kadar güzel ki şurada hanımefendiler, beyefendiler, insanlar oturmuş, onlar mutlu oluyor.
Teşekkür ederim.
En azından bir şeyler öğreniyor. Bir vesileniz var. Bir amacınız var. Güzel insanları çıkarıyorsunuz, sohbetler ediyorsunuz. İşte insanları mutlu edebilmek. Yoksa herkes ev alır, herkes araba alır, oturur. Kendi yer, içer, mutlu olabilir. Ama önemli olan başka birini mutlu edebilmek.
Değil mi? Yalnızlık Allah'a mahsus.
Bundan zevk alabilmek.
Biz insanların evlerinde belki de onların sesi oluyoruz. Onların gözü kulağı.
Ben o söze de katılmıyorum.
Değil mi?
Bakın yalnızlık Allah'a mahsus olmuş olsaydı peygamberi yaratmazdı.
Yalnız.
Habibim demezdi, canım, sevgilim demezdi. Yani bu yalnızlık ne demek biliyor musunuz? Buradaki ifade Allah-u Teala tek.
Kudret sahibi, mutlak hakimiyet, her şeyin yaratıcısı.
Hı hı.
Yoksa Allah-u Teala düşünün, cennettesiniz, teksiniz. Aynur Hanım cennette tek. Zevk alabilir misiniz?
Ya.
Ya bir insan yaptığı programı bile başkası izlemese zevk alamaz.
Doğru.
Yaptığı yemeği eğer başkası yemese zevk alamaz ya. Alabilir mi Sayın Mustafa Hocam?
Alamaz.
Alamaz değil mi?
Sevgiler paylaştıkça
Şimdi
Paylaştım.
çoğalır.
yani
Şimdi Allah da o kudretini, ihtişamını, o bütün azametini gösterebilmek için insanı yarattı zaten. Bakın ben Allah'ım demek için yarattı.
Hı hı.
Yani önemli olan bu.
Kesinlikle.
İnsanları mutlu etmek değil mi hocam?
Kesinlikle. Şimdi öğretmenlik yapıyorsunuz ve binlerce çocuklar elinizden geçiyor, büyüyorlar böyle. En kutsal gördüğümüz mesleklerden bir tanesi. Ve o sizin bileğinizin zanaatınız. Ona öğrencilerle olan o muhabbet, diyalog, bir taraftan böyle sanatçı kimliğiniz nasıl yaklaşıyorlar size, neler yapıyorlar?
Şimdi güzel gören güzel düşünür. Tabii ki biz bunu yaparken sevmeyen insanlar da olabilir. Öğrenci tabakası demiyorum. Yani insanlarda bir hasetlik olabilir, çekememezlik olabilir. Bu adam niye 10 iş yapabiliyor?
Hı hı.
Halbuki bu 10 iş yaptı, kendi işine mazeret teşkil ediyor mu? Önemli olan bunu kavramak.
Hı hı.
Ve bu noktadan da sayın velilerimiz Allah razı olsun izliyorlardır. Bize kayıt yaptırabilmek için okul idaresine bile baskılar kuruyorlar. Çünkü damlaya damlaya bir su diyor graniti bile deler. Bir insana güzel ahlak verilmeli. Anne baba sevgisi verilmeli. Bir çocuk eğer gerçekten sıla-i rahimi, hani hadis var, sıla-i rahimi terk edenin diyor duası kabul olmaz. İnsan eğer çevresini, annesini, babasını, vatanını, milletini, toprağını, birbirini sevmedikçe cennete girebilir mi?
Ya.
İşte sevgiyi aşılama. Ve bu noktada ben her zaman tebessüm ve güler yüzlülüğü şiar edinmiş bir insanım. Çünkü bana vallahi biri taş atsa ben ona gül atarım.
Çok önemli efendim, çok önemli bir noktada. Çok önemli güleç yüzlü, gülümsemek. Evet, bizim insanlarımız nedense değil mi artık stres ve yoğun iş temposundan diyorlar ki biz gülmeyi unuttuk. Ama ben de kızıyorum, gülmeyi unutmamalıyız. Çünkü gülmeyi unuttuktan sonra o haliyeti ruhiye içerisinde zaten bir sonraki gün ya da yaşadığımız diğer günler bize zehir olur. O yüzden ne olursa olsun hayata gülebilmeyi, olumsuzlukların da üstesinden gelebilmeyi becerebilmeliyiz diyorum. Değil mi?
Evet,
Ne kadar böyle felsefi <laughs> konuştum
bence de yani <laughs>
o kadar gülden bahsettiniz.
ama direkt
yani
Hatta belki hatırlarsınız, bundan bir 20-30 gün önce bütün medyada başbakana bir demet gül verme hadisesi vardı.
yani. Soracağım, soracağım. Evet onu. O nedir yani o mevzu?
<laughs> Yani yani biliyorsunuz kutlu doğuma girmiştik ve başbakanımıza cami çıkışında güller verdik.
Evet. Güller içinde bıraktınız yani.
Yani bir dönem başbakanlara yazar kasa atılıyordu.
Ne kadar.
Bir dönem insanlar birbirlerine hakaret ediyorlardı. Ama biz orada Sayın Başbakanımıza bir demet gül verirken dedik ki hem kutlu doğum hatırlansın hem de muhabbetlerin en güzeli birbirimize gül vermek değil mi?
Güller değil mi efendim? O zaman herkesin evinde güller açsın diyoruz.
Evet.
yani
Bugün o zaman beylerden talep edelim eşlerine, sevdiklerine, dostlarına herkes gül hediye etsin. Diyelim
Evet, evet.
diyelim.
yani tabii ki. Bunun günü yok efendim. Şimdi sıradaki eserimizi dinleyelim o zaman sizden.
Hocam sıradaki eser geçen sene Kutlu doğum gecesi saat 11 ile 12 arasında bir saat gibi bir zamanda 13 kıta yazılan bir şiir.
Evet.
Ey güzeller güzeli yar.
Yar. Yine Her Yerde Allah Var albümünden Ey Güzeller Güzeli Yarı sevgili Mustafa Caymaz'dan dinliyoruz.
Dünya sürgünüm bitmez oldu. Kabusa döndü yaşadığım yıllar. Nefes alıp veriyorum ama hasretin her zaman ciğerimi dağlar. Neredesin ey güzeller güzeli yar? Karanlık geceler aydınlığa muhtaç. Kara basanlardayım her an. Gel de ruhuma bir nebze ışık saç. Koşayım durmadan hep ardından. Neredesin ey güzeller güzeli yar? Ömür sermayem sensiz tükendi. Geçen günlerim zindanlardan beterdi. Ruhum ızdıraptayken seni dilendi. Ben yandım, içimde hicranın var. Neredesin ey güzeller güzeli yar? Zevk almaz oldum dünyadan. Azrail gelecek mi hani ne zaman? Bekliyorum yolunu her an. Bu bekleyiş beni çok hırpalar. Neredesin ey güzeller güzeli yar?
Dünya sürgünüm bitmez oldu, kabusa döndü yıllar. Hasretin ciğerimi dağlar, neredesin ey yar ey yar? Hasretin ciğerimi dağlar, neredesin ey yar ey yar? Ey yar ey yar, ey yar ey yar, ben yandım, hicranım var. Bekliyorum Yolunu gel artık beni de sar.
Konuşmak, gülmek gelmez içimden. Seni düşünmektir beni tek teselli eden. Aşkınla Mecnun'a döndüren. Leyla'sını kaybetti, bu kul seni hep arar. Neredesin ey güzeller güzeli yar? Değerli sensin, değersiz benim. Adını anınca zirvelerde gezerim. Kendimi sevmem, seni severim. Bu kul kapında kıtmirin olmayı umar. Neredesin ey güzeller güzeli yar? Aşkınla her an yanıp durmaktayım. Sönmez ki bağrımda yanan ateşin, ne yapayım? Yolunda lime lime doğranayım. Yeter ki unutma beni de al. Neredesin ey güzeller güzeli yar? Kavuşamasam sana deliririm. Cenneti verseler elimin tersiyle iterim. Ayağının tozu olmaya varlığımı veririm. Merhametini, şefaatini bu kul umar. Neredesin ey güzeller güzeli yar? Artık bitsin bu hasret. Asrında doğmadım ya, bu acı yeter. Dünya sürgünüm elbet bir gün biter. Varayım sana, beni kollarına sar. Neredesin ey güzeller güzeli yar? Başka kimim var bu alemde? Kimseyi sevemedim senden öte. Gözlerimden süzülen incilerde hep o mukaddes adın var. Neredesin ey güzeller güzeli yar? Güzelliğin hası sende, aşığındır bütün alem. Bastığın yerlere yüzümü sürsem, etrafında hizmetkarın olsa bu kölen, bir umut olarak sana bakar. Neredesin ey güzeller güzeli yar? Ah, anlatamadım seni, yazamadım. Ağladım, ağladım, yalvardım. Ama ne çare, aciz kaldım. Halimi biliyorsun, içim kan ağlar. Neredesin ey güzeller güzeli yar? Ne olur uzaklardan süzül de gel. Ne çare, istersen Ferhat gibi dağları del. Umutla yeis arasında kaldım. Ya sen gel ya beni al. Neredesin ey güzeller güzeli yar? Neredesin ey güzeller güzeli yar? Neredesin?
Ey yar, ey yar, ey yar, ey yar, ben Hicranım var, bekliyorum yolunu. Gel artık beni de sar, gel artık beni de sar.
Ağzınıza, dilinize ve yüreğinize sağlık Mustafa Caymaz. Hakikaten böyle değil mi?
Yani nerelere gidiyoruz değil mi?
Biz nerelere gidiyoruz, nereleri, neleri düşünüyoruz daha doğrusu.
Evet.
Yüreğinize sağlık. Ustam ne durumdayız?
Sosisi.